Ne diyeceğimi inan bilmiyorum. Sen kadın, bıkmadın mı beni aldatmaktan? Söylesene, bıkmadın mı benle vermen gereken pozları başkasıyla vermekten? Şimdi beni pişman ediyorsun. Tek tek. Her yaptığınla. Sana kadın dediğime utanıyorum mesela. Cennet senin ayaklarının altında olamaz. Yani cennet bu kadar düşemez. Ve ben yazmış olamam sana seneler boyu. Ve ben böylesine birini sevmiş olamam. Şimdi teşekkür etmek gerekir sana bu haldeyken bile. Bana seni yaşama hakkı vermediğin için. Seni eğer yaşasaydım, yani eğer yaşasaydım, neyse. Beni tekrar yanılttın. Kafamda ve kalbimde kurduğum kişi sen olamazsın. Artık benim için bir güneş değil. Benim için bir güneş değilsin. Benim için tıpkı Yusuf Hayaloğlu'nun dediği gibi eskicinin bile almadığı eski bir eşya gibisin. Eşya gibisin, eşya gibisin. Anne ve babama yakın zamanda seni anlatmıştım. Olursa olur, olmazsa olmaz deyip babamı gururlandırmıştım. Kahretsin. Şimdi babama dönüp o beni... Neyse. Kendime söz vermiştim. Eğer ikinci kez beni aldatırsan seninle beraber tüm kadınları yakarım bu evrende diye. Şimdi tek başımayım ve sana ait olan her şeyi evimden çıkartacağım. Yine beni o ilk aldattığındaki gibi şu anki sevgilinle olan ve benden gizlediğin fotoğraflarını çıkartıp odamın baş köşesine asacağım. Her gün uyandığımda başkasıyla senin mutlu hallerini görüp kendime kin yağdıracağım. Ah, işte bu kadını sevdim. Ulan çocuk, sen sevmeyi bile beceremedin deyip yüzümü bile yıkamayacağım. Solumdan kalkacağım. En önemlisi ilk defa büyük konuşacağım artık. Sen artık hayatımda yoksun. Sen artık hayatıma öyle paldır küldür giremezsin. Kapılarımı kapattım. Üzerine kilitler vurdum. Evimi içeriden yıktım. Girecek ufak yer bile bırakmadım. İhtimallerimi çürüttüm. Mucizeleri yırtıp attım. Aşk denen şeye şimdi gülerim. Sevgimi de tutup yola attım. Ama inan bana, var gücümle sana çıkan bütün yollarımı şu an parçaladım. Seni tuz buz ettim gözümde. Son kez yaş olarak benden aktın. Şimdi ne halin varsa gör. İster sev, ister sevil, ister git, ister kaç. Beni unut artık.
Çünkü ben seni artık hatırlamıyorum. Ve bugüne kadar yaptıklarımın hiçbiri sana değil. Sadece benim oluşturduğum hayale. Üzerine alınma artık. Hak etmezsin.